Formlar. Formlar, kullanıcıdan veri almak için kullanılan ikinci yöntemdir. Formdan gönderilen verileri post metoduyla göndermek veri güvenliği için iyi bir yoldur. Yeni bir dosya oluşturun ve dosyaya forms nokta P H P adını verin. Form oluşturun ve formdaki verilerin gönderileceği sayfayı action özelliğine yazın. Metot olarak da post metodunu ayarlayın. Formun içinde iki metin alanı oluşturun. Bu metin alanlarından biri kullanıcı adı, diğeri de şifre için kullanılacaktır. Kullanıcı adı metin kutusunun adına kad, şifre adına da sifre adını verin. Formun son bileşeni formdaki verileri göndermek için kullanılacak düğmedir. Formla ilgili işlemler bittiğine göre dosyayı kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. Oluşturulan form tarayıcı içinde görüntülenmektedir. Şimdi formdan gelen verileri işleyecek process P H P dosyasını oluşturun. Formdaki veriler post metoduyla gönderildiğinden post dizisindeki elemanları değişkenlere atayın. Echo komutuyla değişkenleri ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedin ve forms nokta P H P dosyasını tarayıcıda görüntüleyin. Form içinde istenen bilgileri yazın ve düğmeye tıklayın. Tarayıcı içindeki process nokta P H P dosyasında formdan gelen verilerin yazıldığını görebilirsiniz.